Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir düz mekik papatya modeli yapacağım. Kaydırma mekikle yapımı sayfamda mevcut arkadaşlar. Bugün düz mekikle nasıl yapıldığını, daha doğrusu sayılarını vereceğim. Açık pembe, yani papatyanın ortasına hangi renk sarmak istiyorsanız mekiğinize o ipi bağlayın. Burada alt ipimi ikiye büküyorum. Ve bir tane düğümümü attım. Arasını açtım. Buraya on tane düğüm atacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. beş tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. dokuz tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Düğümleri elimle sıkılaştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Tekrar alt ipimi ikiye büktüm. Bir alttan ve bir üstten diye düğümümü attım. Arasını açıyorum. on tane yeniden düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Pırpırlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, ve beş. Tekrardan dokuz tane düğüm atıp kapatacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kapatmadan önce her zaman düğümlerimi sıkılaştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Motifimden üzerinden tutup bir daha asılıyorum arkadaşlar ki sık dursun. Alt ipimi tekrardan ikiye büktüm. Bir düğüm attım, arasını açtım. Yeniden on tane düğüm yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrardan pırpırlarıma geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. dokuz tane düğüm atıp kapatacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Alt ipimi çekiyorum. Yeniden alt ipimi ikiye büktüm. Arasını açıyorum. Aynı şekilde on tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört ve beşinci pırpırımı da yaptım. dokuz tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, hafif sıkılaştırıyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Alt ipimi çektim arkadaşlar.
Tekrardan alt ipimi ikiye büktüm. Son defa aynı işlemi burada da yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane düğümümü attım. Düğümlerimi hafif sıkılaştırdım. Pırpırlarımı yapıyorum burada. bir, iki, üç, dört ve beş. dokuz tane düğüm atıp kapatacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada bir alttan ve bir üstten diye düğümümü attım. Beyaz ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi size ortasının nasıl sıkı sarıldığını göstereceğim. İlk önce buranın iki arasını buluyorum. Şu bakın açık olan yeri elimle düzledikten sonra açık olan yerin ilk birinci yaptığımın arkasını getiriyorum ve hemen yanından çıkıyorum. Bir üstten bir alttan diye ortasını sarıyorum. Her sardığımda çekiyorum biraz ki ortası kapansın arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bir alttan, pardon birinin üstünden, bunun altından, bunun üstünden, bütün modellerin ortasının sarımı bu şekilde. Kaydırma mekikte de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben tam, tamamlayıp geleceğim. Ortasının sarımını yaptıktan sonra modelin arkasını çeviriyorum. Burada alt ipimi kesip yakacağım.
Modelimin yapımı bu şekildeydi. Modelimizi mekiği öğrendiğimizde ilk yaptığımız motif her zaman bu motif ve hiçbir zaman da e, yeri geçmiyor arkadaşlar bu motifin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.